Nisa, merhaba.
Merhaba.
Alelacele bir çekim yapıyoruz.
Evet.
Çünkü gündemde ilginç bir konu var. Bir iki haftadır sündürülen, uzatılan.
Hı hı.
Dilruba isminde bir kadın, biliyorsun, bu ülkenin vatandaşlarının neredeyse yarısına, belki daha fazlasına hakaret etti. Nasıl yaptı bunu? Cumhurbaşkanı Erdoğan'a oy veren herkese gerizekalı diyerek ve daha
Beyni emcüklenmiş dedi.
ağır, ağza alınmayacak bazı ifadeler kullanarak hakaret etti.
Hı hı.
Bunun ertesinde gelen yoğun tepki akabinde de tutuklanarak yargılanması gibi bir husus ortaya çıktı. Hatta hakaret suçundan tahliye edildi fakat halkı kin ve düşmanlığa tahrik meselesinden hala şu anda içeride tutuklu olarak yargılanmaya devam ediliyor.
Hı hı.
Halkı kin ve düşmanlığa tahrik meselesi bana göre çok muğlak, kime neye göre uygulanacağının bir sınırı ve haddi olmayan çok tuhaf bir kanun.
Hı hı.
Ben tamamen kaldırılması gerektiği taraftarıyım. Bir de ilginç tarafı şu, AK Parti'nin çeşitli yöneticileri tarafından Dilruba'nın tutuklu yargılanmasına da ciddi tepki gösterildi.
Evet.
Yani bunun içinde her ne kadar işte Özlem Zengin gibi nispeten daha tartışmalı isimler olsa da tartışmalı olmayan, gayet mutedil çizgide ilerleyen birçok ismin de
Bu arada tepki vermeyenlerin sayısı da çok fazla. Konuya hiç girmeyenlerin.
tabii hiç girmeyen de var. İşte tutuklansın demeyen de çok var ki biliyorsun sen ve ben de daha ilk gün Dilruba'nın tutuklanmadan yargılanması gerektiğini, kendisinin bize hakaret etmesine rağmen hakaret suçlarında artık tutuklamayla yargılama yapılmaması gerektiğini, hatta hapis cezasının kaldırılması gerektiğini falan yazdık.
Evet. Hı hı.
Fakat buradaki meselenin daha geniş boyutlu olduğunu düşünüyorum. Sen de herhalde aynı fikirdesin.
Aynı fikirdeyim. İlk günde de zaten aynı eleştiriyi yapmıştım. Dilruba dediğimiz karakter mesela arkadaşlar hakikaten burada birçoğumuzun da benim de dahil olmak üzere dışarı sosyal hayatımızda oturup da böyle bir fincan kahve içebileceğimiz bir insan değil. Yani onu savunmak amacımız da yok. Neden değil? Muhalif olduğundan dolayı değil. Dilruba zaten kendisini ifade edemeyen bir kadın. Bu nedenle de son günlerde Dilruba üzerinden yani böyle pirupak bir kadınmış, sanki hakikaten tamamen kurduğu ifadeler işte hiçbir sorun teşkil etmiyormuş gibi bir algıyla onun kahramanlaştırılmasına da karşıyım. Ama bu kahramanlaştırılmasının sebebi de aslında yargı. Nedir bu? Bana kalırsa da bence de tutuksuz yargılanması gerekiyor. İşte daha sonrasında bunun cezası para cezası mı olur bilmiyorum. İşte oradaki hukuki kısımlarına hani dahil olmak istemiyorum ama sonuç olarak Dilruba'dan çok daha ağır hakaret ve küfür eden insanların dışarıda olması, Dilruba'nın içeride olması adil değil. Aslında bu düzeni tam olarak AK Partili yöneticiler de bu yüzden eleştiriyor. Hatta bu durum yani her ne kadar AK Parti'nin içerisindeki belli başlı kitleler hayır efendim bizlere hakaret etti işte içeride yatmalı. Ama sizlere hakaret eden binlerce hatta milyonlarca insanlar var. Bırakın fake hesapları, kimlikli hesaplar bunu yapıyorlar. Hem sokak röportajlarında yapıyorlar, koskoca milletvekilleri yapıyorlar. Bunlarla ilgili herhangi bir sorun olmazken Dilruba'nın olması Burada ne yaratıyor? AK Parti'nin baskıcı, diktatör, işte fikirlere kelepçe vuran bir anlayışta olduğunu gösteriyorum. Aslında AK Parti böyle bir parti değildi.
Burada iki tane aslında çıkmaz ve açmaz var.
Hı hı.
Bir, hem Dilruba gibi birinin tutuklanması AK Parti cenahındaki kişilerin de çok daha aslında hafif meselelerden, aslında suç bile olmayan şeylerden tutuklanmalarını haklı bir yere oturtuyor. Yani bir tane Dilruba tutuklanıyor, karşı taraftan bu sefer 15-20 kişi tutuklanıyor ve dengelemek için, yani eskiden Kenan Evren'in dediği gibi bir sağdan bir soldan.
Dengelemek için. Evet.
Ama bu dönemde artık bir soldan 20 sağdan şeklinde uygulanmasına sebep oluyor Dilruba gibilerin tutuklanması.
Aslında bunlar bizim aleyhimize işleyen konular.
Tabii tabii. Bir de bunun bu tarafı var. Bunu da göz ardı etmemek lazım. İkinci tarafı da senin dediğin gibi, yani Erdoğan yönetimini çok diktatör, baskıcı gibi bir yönetim gibi gösterme çabası var. Halbuki Erdoğan kendisine hakaret edenleri bile her seçim öncesinde otomatik olarak avukatlarınca affediyor biliyorsun. Her seçim öncesi bunu yapıyor.
Ha, bu arada Dilruba da Erdoğan'a yönelik hakaretlerinden dolayı affedildi arkadaşlar.
Tabii.
Halka kin ve düşmanla tahrik etme suçundan şu anda yargılanıyor. Burada mesela bence asıl işte insanların gözündeki işte nedir? Tayyip Erdoğan'a yapılan bir hakaretti, işte Silivri soğuktur muhabbetleridir. Hayır, bakın burada bile aslında baktığınızda Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ettiği işte ülkeyi ahıra çevirdiniz falan gibi söylemleri affedilmiş. Peki bu konuda hala ısrarla Dilruba'nın içeride tutulmasının kime ne katkısı var diye soracak olursanız tamamen muhalefete katkısı var. O da nedir? Bugün de gördük haberlerde Sayın Özgür Özel Dilruba'yı cezaevinde ziyaret edecekmiş. Belli ki bu mesele kapanmayacak arkadaşlar.
Bu meselenin üzerinden bambaşka bir aslında iklim ve bir provokasyon hazırlanıyor gibi geliyor bana.
Evet, yani burada nedir? Özgür Özel'e bile
Yoksa muhalefetin lideri dediğin gibi böyle küfürbaz bir kadını yani niye ziyaret eder? Bu bir özgürlük savaşçısı değil, bir şey değil netice itibariyle.
Yani yazar değil, kanaat önderi değil, entelektüel değil, dediğiniz gibi sadece hakaret eden bir isim.
Yani haklı davasında zulme uğrayan birisi olmadığı için ben de anlamakta zorluk çekiyorum.
Ama nedir bu işte biliyor musun? Gerçekten de bence de tutuksuz yargılanması gerekirken içeride olduğu için Dilruba'ya çok gereksiz anlamlar yüklenmeye başladı.
Tabii.
Ben de bu yüzden rahatsızım. Yani bu konuda hiçbir AK Partili arkadaş da çıkıp da şöyle eleştiriden bulunması ne demek bize hakaret edenler, ya arkadaşım şimdi bizim de içimizde var, öyle değil mi? Muhalefete hakaret eden, onların kitlesine falan. Ya yıllarca sizlere işte bidonlar, kömürcüler, makarnacılar falan dediler. Bunların hangisi içeriye girdi? Her seçimde Aziz Nesin'i yaşıyorsunuz. Ta ki son yerel seçimlere kadar yani.
Evet.
Son yerel seçimlerde kim çıkıp da mesela muhalefete Aziz Nesin edebiyatı yaptı? Yapmadılar. Siz bunları zaten çok daha ağırlarını yaşadınız. Fatih Altaylı'ya dokunulabiliyor mu?
Bir de hakaret edilen, dediğin gibi bu Fatih Altaylı meselesi zaten önemli. O hakaretin çok çok önünde boyutlara geçen suçlar işlemiş olmasına rağmen aslında hiçbir cezaya uğramaması ilginç bir durum.
Tabii.
Öte yandan zaten şunu aslında kafaya oturtulması lazım Türkiye'de. Benim mesela tweetlerimin altına çok gelir. Sana bu kadar hakaret ediyorlar, utanmıyor musun, nasıl yazmayı bırakmıyorsun? Hakaret edenin utanması gereken bir şey zaten.
Tabii.
Ben niye hakaret edildiğim için utanayım? Hatta benim için bir gurur vesilesi oluyor. Demek ki Düşüncelerime düzgünce bir argüman üretip cevap veremiyor ki hakaret ediyor, kendini düşürüyor diyorum. Bizim camianın veya bütün işte Türk milletinin de algılaması gereken bir şey var. Hakaret edildiği zaman size bu sizi kötü yapmaz, bu sizi aşağı düşürmez, utanmanızı gerektirmez. Bu hakareti eden kişiyi düşüren bir şeydir.
Yani Dilruba'nın utanması gereken, hicap duyması gereken, hatta hiç kimsenin sahip çıkmayıp yani eğer tutuksuz yargılansaydı emin olun muhalefetteki böyle birkaç radikal tip dışında bugün kimse sahip çıkmayacaktı.
Evet. Kimse sahip çıkmayacaktı.
Sayın Özgür Özel'den işte onun haberi olmayacaktı. Çünkü böyle vakalar da var biliyorsun. İşte alenen Tayyip Erdoğan'a küfretmiş. Yani bu işin baya böyle dozunu kaçırmış tipler var. Bunlara muhalefetteki birçok siyasetçi sahip çıkmıyor.
Evet.
Ama Dilruba'ya sahip çıkılıyorsa ve bu konunun üzerinde bir şeyler yaratmayı düşünüyorlarsa ben buradaki işte yargı sistemine birazcık açıkçası mesafeli bakmak durumunda kalıyorum. Çünkü AK Partili yöneticilerin dahi tepki gösterdiği bir süreçten bahsediyoruz ve şu da önemli, senin de söylediğin gibi bu konuda da hakkını vermek lazım arkadaşlar. Sayın Özgür Özel işte seçmeni hakaret eden, hiçbir bilgi birikimi, işte bir kahramanlık mücadelesi olmamasına rağmen bu Dilruba'yı ne yaptı? Ziyaret etmeye gideceğini söyledi. Bu çok kıymetli. Bakın yani hakikaten muhalefetin nasıl birbiriyle konsolide olduğunu gösteren bir tablo. Yani biz burada böyle birkaç tane takipçi kitlesini, radikal kitleleri memnun edeceğiz diye diğer taraftan AK Parti'nin imajının zedelenmesi, itibarının kaybolması, o işte ilk çıktığı dönemlerdeki gibi işte ki bence de öyle yani bana bakılırsa ben hala AK Parti'nin özgürlükçü bir parti olduğunu düşünüyorum. Yani çoğu zaman seninle birlikte bakıyoruz ya bu adam nasıl hani dokunulmazlığı var dediğimiz adamların hiçbir şekilde bir cezaeviyle ilgili bir geçmişi olmuyor ya da en basitinden
Ya örnek veriyorum, Fatih Altaylı'nın söylediklerini bugün birisi Fatih Altaylı opozisyondan kalksaydı ve AK Parti yandaşı bir pozisyona geçseydi ve söyleseydi, Fatih Altaylı'nın bugün dışarıda kalması mümkün değildi, serbest kalması.
başkası söyleseydi.
Yani muhakkak tutuklanırdı.
O zaman bu da şuna mı geliyor? Yani güçlülere dokunamıyoruz, güçsüz gördüğümüz gariban halk kesiminden birilerini kurban ediyoruz.
Öyle oluyor. Ahmet Bostancı biliyorsun röportaj yapmıştık burada da. Aynı olayı yaşamadı mı?
Evet.
Yani hiçbir suçu yok çocuğun. Yani bir kişiye, bir ülkenin kurucusuna ateist diyor. Ateist bir hakaret değil. Buna camide rahmet okunmasının çok çelişkili bir durum olduğunu ifade ediyor. Yani sonuçta İslam'ın bir mabedinde ateist birisine rahmet okunması çocuğa çelişkili gelmiş.
Hı hı.
Bu yüzden 2 ay boyunca tutuklandı ve bir tek AK Parti yetkilisi çocuğu ziyarete gitmedi. Bu olayda Dilruba'yı muhalefetin lideri ziyarete gidiyor.
Açıklamada bile bulunmadılar bu arada.
Şimdi bu AK Parti hani şeyi düşünüyor ya, biz neden kaybediyoruz, neden oy oranımız düşüyor. İşte buralara bir bakmaları lazım bence yani.
Sayın Kılıçdaroğlu'nun da Dilruba'ya 2 ya da yanılmıyorsam 3 tane avukat yönlendirdiğini biliyoruz.
Tabii.
Şu an bütün muhalefet Dilruba üzerinde kenetlenmiş vaziyette.
Tabii.
Ve bu konu hakikaten biraz daha uzarsa gerçekten hem Sayın Erdoğan'ı hem de AK Parti'yi dezavantaja sokabilecek bir pozisyona gelecek. Bu nedenle de arkadaşlar bizler Dilruba'nın tutuksuz yargılanmasını istemek isterken Dilruba'ya hak verdiğimiz anlaşılmasın. Dilruba ile zaten bir fikirsel olarak örtüşemediğimiz gibi ahlaki bir zeminde de aynı noktada birleşemiyoruz. Fakat Dilruba meselesi üzerinde muhalefetin ciddi planları var. Zaten biliyorsunuz ki son günlerde de her gün erken seçimden bahsediliyor. 2 Eylül'de işte bir tane tip var biliyorsunuz, ismini vermeyeceğim. 2 Eylül'de saraya yürüyeceğiz falan diyen. Cemal Engin Yurt dediğiniz adam bana kalırsa Dilruba'dan daha çok zarar vermiş bir insan. Yani o abuk sabuk nereden belli olmayan kulis kaynaklarıyla işte borsayı manipüle eden, ekonomik krizin olduğu süreçte ekonomiyle ilgili yanıltıcı bilgiler paylaşan bu insanlara dokunulmazlık varsa o zaman Dilruba'ya da daha adil olmaları gerektiğini düşünüyorum. Çok uzatmayayım. Ben genel anlamda AK Parti kitlesine ne mesajı vermek istediğimi bence anlattığımı düşünüyorum.
Bence de anlattın ya. Zaten çok açık seçik bir şekilde konuştuk. Bunu böyle hızlı bir yayın olarak bence söylememiz de önemli oldu.
Hı hı.
Çünkü bunları kimse konuşmuyor hakikaten bizim dışımızda.
Evet.
Bir deli divane gibi biz böyle girip kitabın ortasından konuşuyoruz. En azından görevimizi yapmış olduk. Teşekkürler Nisa.
Ben teşekkür ederim.
Sonraki yayında görüşmek üzere. Kanala abone olun.
<laughs> Evet.
Bir de katıldan bağış yaparsanız müthiş olur.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.